Matrix'te Morpheus'un Neo'ya kırmızı hap mı yoksa mavi hap mı sorusunu yönelttiği sahneyi hatırlarsınız. Aslında bu durum Neo'ya gerçek bir seçim sunmaktan çok uzak bir psikolojik manipülasyon örneğiydi. Kırmızı hap baştan tek seçenek haline getirilmişti. Her şey Neo'nun kırmızı hapı seçmesi için titizlikle planlanmıştı. Ajanların sorgusunda Neo'nun ağzı kapatılıp midesine robot bir böcek yerleştirildi. Bunun yanı sıra yaşadığı dünya onun için anlamını yitirmiş ve yeni açıklamaları keşfetme arzusu giderek güçleniyordu. Ayrıca Morpheus'un kullandığı dil de dikkat çekici. Konuşmasına sakin ve güven verici bir tonda başlayarak Matrix dışarıdaki her şeydir diyor. Ardından Matrix kilisedir, ödediğim vergidir gibi ifadelerle Neo'nun zihninde karmaşa yaratıyor. Son olarak bu son şansın diyerek kararın aciliyetini vurgulaması Neo'nun karar alma mekanizmasını doğrudan etkiliyor. Aslında Morpheus'un yaptığı şeyin adı çerçeveleme etkisi. Bu etkiye göre insanlar kendilerine olumlu bir çerçeve sunulduğunda riskten kaçınırken olumsuz bir çerçeve sunulduğunda risk arıyorlar. Yani her şey bize sunulan bilginin şekliyle ilgili.